İlker'le çok özel bir ilişkileri vardı Türker Bey'in. Aynı zamanda İlker, Türker Bey'in oyuncusuydu da. Yani hem oğlu hem de küçüklüğünden itibaren şu ana kadar da, son anına kadar da beraber çalıştığı iş arkadaşıydı.
Ay. Yani beklediğimiz halde böyle bir konuşma yapacağımı tahmin etmiyordum. Ve yani söylendiği gibi çok mükemmelci bir adamdı. Her şeyin detayına kadar incelerdi. 18 yaşından beri onu kendisinin sağlık sebeplerinden dolayı Amerika'ya doktorlara götürdüm. Son zamanlarda suratında melanom kanseri vardı. Onu çıkarmak için giderdik alınması için. En son işte alınmış ve şöyle bir bandaj var çapraz şeylerle. Otele geldik, asansöre bindik. Asansörde başkaları da var. Tam basacağım düğmeyi, eğilmiş kendi bulmaya çalışıyor düğmeyi. Baba dedim bir dakika izin ver de ona da ben basayım artık yani. Neyse millet bize güldü. Ondan sonra o kadar her şeyi kendi yapmak isteyen bir insandı. Çok sert bir babaydı. Çok, çok sert bir babaydı. Yani hala çocuk gibiydim karşısında. Herhalde yani vefat ettiği zaman bir rahatlardım. Hani bir baskı kalkardı zannediyordum üstünden. Ama çok zormuş. Çok zor. Yani içimden bir parça kopmuş gibi hissediyorum şu anda. Bu kadar üzüleceğimi tahmin etmiyorum. Baba seni çok seviyorum. Mekanı cennet olsun.
Ben değerli eşim Zeynep İnanoğlu'nu davet etmek istiyorum. Zeynep'le Türker Bey'in arasında bambaşka bir ilişki vardı. Hepimizi kıskandıran bir ilişki vardı. Son anına kadar Zeynep de babasının yanındaydı. Son aramızda ailemizden konuşan da Zeynep oldu.
Merhabalar. Babam önemsediği konuları kimseye emanet etmezdi. Bugünü de çok önemsediği için, demin Cüneyt'in de söylediği gibi, çok büyük bir titizlikle son vedasını planladı. Benim vefat durumunda yurt dışında olacağımı düşünmüştü, tahmin etmişti. O yüzden orada uçağa yetişmemden tutun da burada cenaze detaylarına kadar her şeyin üstünden birkaç kere geçmiştik.
Bütün bu hazırlıklar, planlamalar yaşanan acıyı hiçbir nebze bile azaltmıyormuş, onu söyleyebilirim. İşte o böyle bir insandı. Her zaman detaylara hakimdi. Çalışkandı, disiplinliydi, çok gururluydu. Duygularını göstermemekle beraber aşırı duygusaldı. İşine, mesleğine, çalışma arkadaşlarına inanılmaz bağlıydı. O kadar hep şanslı olduğunu düşündüm. Çünkü bu hayatta, bu ömürde çok sevdiğiniz bir işi bulup bir ömür boyu onu yapmak bence çok büyük bir şans. Ona bir iki şey söylemek istiyorum bugün. Bir kere çok insana dokundu, çok eser bıraktı, hiç durmadan üretti. Eğer bugün burada sizleri görseydi çok mutlu olurdu. Tam istediği veda buydu. Sevgili baba, eğer beni duyuyorsan, şu anda hissediyorsan, seni çok sevdiğimi bilmeni istiyorum. Çok özleyeceğimi bilmeni istiyorum ve aynı zamanda isminin ve anılarının bizlerle yaşaması için elimden gelen her şeyi yapacağımı bilmeni istiyorum. Sağ olun, eksik olmayın geldiniz.
Son konuşmayı yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Turizm ve Kültür